Kahramanmaraş'ın tescilli ürünlerinden olan Bertiz üzümünün yetiştiği Budaklı Mahallesi'nde geleneksel bağbozumu etkinliği gerçekleştirildi.
Ha? Oldu mu? Al bakayım.
Kabarcık üzümünü biliyorsunuz geçen yıl coğrafi işaretini aldık ve kabarcık üzümüyle beraber şu anda 32 tane coğrafi işaret tescilli ürüne sahip olduk. Coğrafi işaret tescilli ürün sayımızı artırmaya çalışıyoruz ve inşallah bu dönem içerisinde yapacağımız çalışmalarla beraber 70'in üzerinde Kahramanmaraş'ın coğrafi tescilli ürünü olmuş olacak. Tabii biz bu bağ bozumunu sadece bir hasat olarak görmüyoruz. Bu aynı zamanda Kahramanmaraş için bir birlik, bir emek şöleni olarak görüyoruz. Birliğimizin, beraberliğimizin göstergesi, bir geleneğin yaşatılması anlamında çok önemli görüyoruz.
Bertiz denince aklınıza Ahır Dağı arkası ve Engizek Dağı arasında Bertiz Çayı boyunca uzanan 22 tane akraba köy topluluğunun oluşturmuş olduğu Türkmen bölge. Bu bölgenin kendine has üzümü ve Bertiz kalaycık, Bertiz kalaycık cevizi, Bertiz kabarcığı, bunlar bölgemizin en önemli tarımsal, ekonomik değerli ürünleri. Eylül döneminde başlayan üzüm hasatıyla beraber cevizlerin çırpılması, pekmeze dönüşmesi üzümün, daha sonra bu cevizlerin ipe dizilmesi, akabinde pekmezle, sucukla, bastıkla buluşması ve yöresel ürünlere dönüşmesi çok değerli ve kıymetli. Proje ekibi, Büyükşehir Belediye'mizin proje ekibi 5 milyon TL'lik bir Doğakadan bir şıra fabrikası konusunda bir onaydan geçti. İnşallah gelecek sene standartlaşmayı sağlayacak bir şekilde şıra ürünlerimizle buluşacak.